Karanlığı aydınlatan ışıktır Aşık Veysel. Saf ve temiz aşkın adıdır Aşık Veysel. İki cihanın yolcusudur Aşık Veysel. UNESCO, Aşık Veysel'in vefatının 50. yılı nedeniyle 2023 yılını Aşık Veysel'i anma ve kutlama yılı ilan etmiştir. Bu nedenle Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneğimizin hazırlamış olduğu Tabiatın Dili, Görenlerin Gözü Veysel adlı etkinliğimize siz değerli sanatseverler hoş geldiniz, şeref verdiniz. Destur erenler, destur pirim.
Destur, rıza ikrar, ikrar kapısından ola.
Çerağımız delilimiz, ışığımız nurumuz, yansın yakılsın yolumuz aşkına. Çerağımız delilimiz, ışığımız nurumuz, yansın yakılsın birliğimiz aşkına. Çerağımız delilimiz, ışığımız nurumuz, yansın yakılsın ikrarımız aşkına. Çerağımız delilimiz, ışığımız nurumuz, yansın yakılsın cümle canların hak cemalleri aşkına.
Aşk ile canlar. Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneği olarak hazırlamış olduğumuz 2023 UNESCO Veysel Yılı etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. UNESCO'yu çok kısaca size izah etmek istiyorum. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü. Eğitim, sanat, bilim ve kültür alanlarında uluslararası işbirliği yoluyla dünya barışını ve güvenliğini koruma amacını güden bir Birleşmiş Milletler kuruluşudur. Böylesine büyük bir örgüt Aşık Veysel'imiz için bir yılı ona adamış ve 2023 yılını Aşık Veysel yılı olarak ilan etmiştir. Biliyorsunuz bizim değerlerimize başkaları daha çok sahip çıkıyor. Bizler ne yazık ki biz kendi kurumumuzu da katarak söylüyorum, geç kaldık. Keşke en başında birçok etkinlikle anmış olsaydık. Bu da bizim hatamız, özrümüz, affola.
Anmak, geçmişte kalanı hatırlamak demektir. Oysa Aşık Veysel geçmişte kalan değil, her zaman, her an bizimle olandır.
Bildiğiniz gibi Veysel Şatıroğlu, namı diğer Aşık Veysel, 25 Ekim 1894 yılında Sivas ili Şarkışla ilçesi Sivrialan köyünde dünyaya gelir. Her çocuk gibi büyüyen Veysel, 7 yaşına geldiğinde ne yazık ki o yıl Sivas'ta baş gösteren bir çiçek hastalığı salgınında gözlerini kaybeder.
Evlerine gelip giden aşıkları ilgiyle izlediğini fark eden babası ona oyalanması için bir saz alır. Ancak nasıl bir kapı araladığını kendisi de henüz farkında değildir o zaman. Çünkü Veysel 10 yaşında saz çalmayı öğrenmiştir. Ardından 15'li yaşlarda Çamşıhlı Aşık Ali Ağa'dan dersler alır. 25 yaşında ilki olmak üzere ömründe iki kez evlilik yapar. Bu evliliklerinden 7 çocuğu dünyaya gelir. Veysel 40 yaşına kadar köyünden hiç çıkmamıştır. 1933 yılında Cumhuriyet'in 10. yılı nedeniyle bir şiir yarışması düzenlenir ve kendisi de Atatürk'e Destan adlı bir şiirle katılır oraya. Civar illerde çok beğenilen bu şiiri dönemin nahi müdürü der ki bunu Gazi'ye göndermelisin. Veysel de madem öyle ben kendim götürürüm diyerek o hepimizin bildiğimiz ünlü Ankara yolculuğuna çıkar. 3 ay süren yaya yolculuk sonrası ne yazık ki çeşitli nedenlerle Gazi ile tanışmak mümkün olmasa da o hepimizin dillerimize pelesenk olan uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece diye uzayıp giden eseri ortaya çıkar. Hayata gözlerini yumarken yayımlanmış iki şiir kitabı 400'e yakın o muhteşem her cümlesi, her sözü ayrı bir ders niteliğinde olan eserleriyle bizlere dostlar beni hatırlasın diyerek gider. Biz de bugün burada diyoruz ki dostlar seni hatırlıyor sevgili Veysel. Dostlar seni hiç unutmadı.
Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz aman aman, olamaz aman aman, olamaz aman. Hiçbir zaman gül dikensiz Olamaz aman aman, olamaz aman aman, olamaz aman.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Kudreti kandilde bir ziya iken, bir erin beline düş Veysel Baba. Hakikatten tüm cihana yaradan, Kubbe-i Rahman'da piş Veysel Baba. Ten gözün terk edip can ile baktın, nehirdin hakikat bahrine aktın. Benlik kalesini ilimle yıktın, Hakka hak el yakın er Veysel Baba.
Bu gibi toplulukların, sivil toplum örgütlerinin ne kadar önemli olduğunu ve içinde örgütlü mücadeleye inanan ve sürekli saha mücadelesi veren bir yazar olarak ben her zaman destekliyorum. Bu gibi görevler verildiği zaman da seve seve, koşa koşa her zaman geliyorum. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kim Veysel hakkında ne söylemiş? Bir baktım ki Veysel'i herkes kendi sözleriyle anlatmış. O kadar çok ki bu. Veysel'i kendi sözü dışında bir sözle anlatamıyorsunuz. İnanılmaz bir şair. Yani bir noktasıyla ele alamıyoruz Veysel'i. Veysel'in şair tarafı ayrı, insan tarafı ayrı, en son yolculuğunda ozan tarafı ayrı, bambaşka bir adam. Hani birçok şair de Veysel'i anlatmakta gerçekten zorlanıyor. Veysel'i anlatmak çok zor. Kendi tarzımda, kendi dilimde Veysel için bir şey yazdım. Veysel'i anlatmak. Veysel'i anlatmak, yazılmış bir şiiri yeniden yazmaya çalışmak gibi. Veysel'i anlatmak, yaşamı anlatmak gibi. Aşıklara gerçek aşkı öğreten Veysel, görmeden gören, acılarla yanan, kavrulan Veysel. Öylesine gelip geçmedin sen bu dünyadan. Madem siz görüyorsunuz, o zaman hoş görün dedin de saygıyı, sevgiyi öğretip gittin. Güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa dedin de sevdanın özünü öğretip gittin.
Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.
Ne karaya ne denize gelmez yola gidiyorum. Ne karaya ne denize gelmez yola gidiyorum. Ne şehire ne bir köye, ne yıldıza ne bir aya, uçsuz bucaksız deryaya gelmez yola gidiyorum. Uçsuz bucaksız deryaya gelmez yola gidiyorum. Gelin canlar bir olalım, Mümküne kılıç çalalım, gelin canlar bir olalım, mümküne kılıç çalalım. Ha canım canım, ha gülüm gülüm, ha canım canım, ha gülüm gülüm, dostumun boyu dağlara benzer, şahıma giden yollara benzer. Aliye durnam, Haydara turnam gül. Sabahtan bahçeye vardım bir giderek sır dedim, sandım ki harbi gelmiş güle de har 90 değil has nenni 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 dost nenni nenni nenni. Ey nesimi can nefsimi verme humlara, meyil humlara meyille, bir sen güle de har 90 değil humlara meyille, bir sen güle de har 90 değil has nenni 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 dost nenni nenni nenni. Çektirme cefalar yandım anara, bitirdim aklımı oldum divane. Köşeyi gaflette koyma alem, varılamam cemale çektirdim yar. Sıtkı yanağından nurlu kalem. Mahmud'un kökü sürme anamda, Yaru şahin pençesine değende, Halim dost dost diye ötesin Arayın dost dost diye ötesin tuna. Ali geç çağını yere varalım, Hasan'la Hüseyin'e yüzler sürelim. Dost imanlara gönül katalım, eğlen durnam eğlen, pire gidelim. Muhabbet getirir dost dillerinde, ortak yanı var benim yolunda, can Bugün ben güzeller ama şahı gördüm, elin büyük kuşanmış, aldan alanmış, ayağım tozlular ama yüzümü sürdüm. Derdimendim benden bir çare bendim, derdimendim benden ama bir çare bendim.